Fio's Home of Continental Foods 100 sterlin değerinde alışveriş çeki vermeye devam ediyor. Geçtiğimiz hafta programımızı izleyip ekranda çıkan şifreyi bize ulaştıran izleyicilerimizden bir şanslı izleyicimiz yine kazandı. Şanslı izleyicimiz ihtiyaç sahibi iki aileyi sevindirmek için Cockfosters şubesine geldi ve alışverişini yaptı.
Geçtiğimiz hafta programımızı izleyip şifreyi bize WhatsApp aracılığıyla ulaştıran bir izleyicimiz yine kazandı efendim. Ama bu hafta şöyle bir gelişme var. Kazandığı 100 poundluk hediyesini ihtiyaç sahibi olan iki aileye vermek üzere Naciye Batkitar geldi, alışverişini yaptı. Birazdan sözü ona vereceğiz. Naciye Hanım, biz tabii ki her hafta diyoruz ihtiyaç sahibi olan birisine çıkar inşallah diye. Siz de buna vesile oldunuz. Bugün geldiniz. Teşekkür ederim öncelikle böyle bir şeye aracılığı olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. FIO'nun böyle güzel bir şeyini başlattığı için onu tebrik ediyorum. Gerçekten ihtiyaç sahiplerine gidecek. Arkadaşıma çıktı. Arkadaşım beni aradı. Ben gitmek istemiyorum. Bunu ihtiyaç sahiplerine sen al, götür, bağışla. Daha önce de biliyor bunları yapıyoruz. Onun için ben de olur dedim. Geldim. İşte bu güzel günde bunları alıyorum. Onları sevindireceğim. Ayrıca Fio's Food'a teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, böyle bir şey aracılığı olduğu için Fio's Home of Continental Foods'a teşekkür ediyoruz efendim. İki farklı aileye dağıtacağım dediniz. Oldukça da yüklü bir alışveriş yaptınız. İhtiyacı olan birçok insan var değil mi? Londra'da yaşıyoruz ama yine de ihtiyacı olan dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da var sanırım.
Yani tabii burada şimdi yardımlar kesildi. Eşi olmayan insanlar ya da çalışamayan insanlar artık yardım alamadığı için çok zor. Ayrıca Ankara Anlaşması'yla buraya gelen çok arkadaşlarımız bütün her şeyi cepten ödediği zor durumda. Ben de bunları tespit ediyorum. Onlara ne gerek varsa, ihtiyaçları neyse temin ediyorum elimden geldiğince ulaştırmaya çalışıyorum.
Harika efendim, inşallah onların yüzünü güldürürüz diyelim. Her zaman söylediğimiz gibi değil mi? İhtiyaç sahibi olan birilerine gidecek bu hafta. Murat Bey.
Evet, ben her şeyden önce size bir kere daha teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Naciye Hanım'a. Bugün çok ayrı ve özel bir gün çünkü gerçekten ihtiyacı olan bir talihli değil, ihtiyaç sahibi olan iki farklı aileye dağıtacak olması bizi ayrıca mutlu etti. Çünkü temel ilkemiz gerçekten ihtiyaç sahibi olan birisine gitmesinden yanaydı. Son derece mutluyuz. Sağ elin verdiğini sol elin görmemesi gerek. Bunun da bilincindeyiz. Biz de Fio's ailesi olarak üzerimize düşeni de tabii ki de yapacağız. Naciye Hanım'ı buradan kutluyorum. Umarım gerçekten de ihtiyaç sahibi olan ailelerimize yapılan yardımlar çoğalır. Naciye Hanım burada gerçekten bir örnek olur diye temenni ediyorum. Birçok ailemizin bazı yardımlar için bizim yanımıza geldiğini biliyoruz. Bunların katlanarak büyüyeceğine ve bu programın da buna vesile olacağı için size tekrar teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz ve gururluyuz. Çok teşekkürler.
Evet. Geçtiğimiz hafta ne demiştik efendim? Kasap Mehmet Bey değil mi? Mehmet abimiz yılların tecrübesiyle burada Bakıyoruz, etler şöyle güzel bir şekilde dizilmiş. Abicim kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
24 yıldır bu işi yapıyorum ve yaptığım işte de mutluyum. Eğer insanları mutlu ediyorsak ne mutlu bize diyoruz. Yalnız etlerimizle ilgili biz bu etleri özel yerlerde alıyoruz, kesimhanelerde alıyoruz, helal kesimhanelerde alıyoruz. Özellikle dikkat ediyoruz. Hijyenik ve derecelerin etin taze olup olmadığına dikkat ediyoruz. Ondan sonra aldığımız yerlerde de güveniyoruz. Yıllardır bu işin içerisindeyiz. Taze olup olmadığını ben daha iyi biliyorum.
Evet, siz görünce zaten değil mi eti görüyorsunuz. Bakıyoruz burada bizim için değil zaten halihazırda burada her gün sergilenen birbirinden farklı et çeşitleri var ama bir de sizin özel hazırladığınız spesiyeller var herhalde. Köfteler. Onun dışında başka neler var?
Benim hazırladığım özel yapım, kendim hazırladım ve en iyi ustalarda, Türkiye'de en iyi ustalarda aldığım şeyler var.
Tarifler.
Tarifler var. O tariflerin üzerinde yani dışına çıkmadan onları temin ediyorum ve güveniyorum. Kendi köftelerimi, yaptığım köftelere güveniyorum. Londra'da sanırım benim gibi bu kaliteli köfteleri yapacak biri de çıkmaz.
Çıkmaz mı?
Hayır, çıkmaz kesinlikle. Ve bu işin arkasındayım.
Harika. O zaman buradan Hodri Meydan mı diyoruz? İddialı Mehmet Ustam. O zaman kolay gelsin diyelim hocam size. Çok teşekkür ediyoruz. Siz de o iddiaya karşılık gelip deneyebilirsiniz. Değil mi? Yorumlarınızı bize yollayabilirsiniz. Belki daha güzeli var mıdır yok mudur onu da öğrenebiliriz. Dediğimiz gibi bu bölümde yer alan şifreyi bize ulaştırın efendim. Önümüzdeki haftanın şanslısı siz olun. WhatsApp aracılığıyla şifreyi bize yollayın. Çok teşekkür ederiz efendim. İyi günlerde kullansın diyelim gidenler.
Kalitesini herkes söylüyor. Çok taze. Ben bugün tekrar gördüm. Gerçekten taze, fresh. Fiyat da uygun.
Evet.
Herkese tavsiye ediyorum.
Londra Aktüel'in sonuna geldik. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Ekibimize sosyal medya hesaplarımızdan veya WhatsApp hattımızdan ulaşabilir ve programımızda yer alabilirsiniz. Yayınlanan tüm bölümlerimizi de yine sosyal medya hesaplarımızdan tekrar izleyebilirsiniz. Tüm ekibimiz adına sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.